Merhabalar. Bugün ilginç bir konseptle karşınızdayız. Yusuf sektöre yeni atılan, kendisini geliştiren yeni bir arkadaşımız. Birkaç sorusu vardı bize, ulaştı. Biz de bu soruları toplayıp diğer arkadaşlara da faydalı olabilecek şekilde bir program haline getirelim istedik. Yusuf, bir kendini tanıt istersen.
Evet, öncelikle merhabalar izleyenlere de sizlere de.
Aynen.
Böyle bir güzel fırsatı bana tanıdığınız için teşekkür ederim. Benim için de çok güzel bir tecrübe olacak.
Bizim için de çok güzel bir tecrübe olacak.
Yazılıma,
İlk konuklardan biri oldun.
evet, umarım devamı da gelir.
İnşallah.
Ben yaklaşık 7-8 aydır yazılıma ağırlık verdim. Bunun öncesi var tabii ki. Lisede aslında yazılıma tanıştım. Web tasarım bölümüyle beraber başladı benim yazılım hayatım. Oradan gelen bir frontend'e özellikle bir yatkınlığım vardı. Onun gelişimiyle beraber liseden sonra bir üniversite hazırlığı başladı bende. Orada bir mezuna kalma vesaire oldu. Üniversitede pek fazla açıkçası istediğim puanı alamadım üniversite sınavından. Bu şeyde de açık öğretime geçtim. Yazılıma daha fazla hani yönelebileyim diye, en azından bütün odamı orada sağlayabilirim diye.
Hı hı.
Bu benim ilk senemde geçtiğimiz sezon. Birinci sene bitirdik. Yazılıma da açıkçası internet üzerinden başladım. Hani Patika üzerinden, Kodluyor üzerinden bu tarz yardımcı kaynaklarla başladım.
Hı hı.
Dediğim gibi frontend alanında başladım. Şu anda da React üzerine bir çalışıyorum. Orada kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bir iş arayışındayım. Bu şekilde benim sürecim devam ediyor.
Hı hı. Peki Yusuf, ben hemen araya girip şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Bu görüşmeden beklentin nedir? Bu görüşmede nelere cevap bulmak istiyorsun? Senin en çok kafanı kurcalayan, bizden cevap beklediğin, sana yardımcı olabileceğimiz hangi konular var? İstersen onların da bir şöyle kısa kısa başlıklar halinde bir özetlerini bize ilet. Ondan sonra biz seni biraz tanımak için bazı sorular soracağız. Ondan sonra da senin sorduğun sorulara dilimiz döndüğü kadar cevap vermeye çalışıp sana yardımcı olmaya çalışacağız. Ama sen istersen önce bir bu videoda veya bu görüşmede nelere cevap bulmak istiyorsun? Biraz onu anlatabilirsen bizim için de faydalı olur.
Açıkçası bu sürece başlarken çevremden edindiğim bilgiye dayanarak hani başlarken bana hep şöyle söylenirdi. Psikolojik olarak, mental olarak kendini hazır tutman lazım. E, bu süreçte de aslında hani insan kendini nasıl psikolojik olarak bu yola hazırlayabilir?
Hı hı.
Bu yolla karşılaşacağı zorluklar nelerdir? Bu tarz şekilde sorular açıkçası mülakatlarda ne tarz zorluklarla karşılaşabiliriz veya nasıl bir e, durumda olmamız lazım?
Hı hı.
O anki bilgi seviyemiz vesaire.
Hı hı.
Bunlar olarak genel işe alım konusunda sorularım olacak sizlere de.
Hı hı.
Hı.
Tamam, okey.
Peki nerelere başvurdun daha önce? Nasıl işe?
Çok fazla,
Şirket adı
Yani şirket ismi
evet,
vermeden bu arada Yusuf,
vermeyelim. Evet.
tamam.
sadece hani sektör olarak nerelere başvurdun, ne tarz sektörlerle ilgileniyorsun, hangi alanlarda çalışmak seni daha heyecanlandırıyor?
Nelerle karşılaştın?
Biraz onları anlatır mısın?
Evet, frontend alanında dediğim gibi çalışıyorum. Onun dışında pek fazla büyük şirketlere yönelmedim başvurularımda. Ancak geri dönüşler aldığım birkaç şirket oldu. Onlardan case aldım.
Hı hı.
Olumsuz dönüşler oldu. Şu ana kadar açıkçası mülakata girmedim. Mülakat tecrübem yok. Daha önce bir bootcamp'e girmiştim.
Hmm.
Bir bootcamp öncesi bir mülakat tecrübem var. Onun dışında bir mülakat tecrübem olmadı.
Hı hı.
Hı.
Benim bugünkü sorularım da aslında bunun üzerine genellikle dayalı.
Hı hı.
Hani bu süreci nasıl atlatabiliriz? O tarzda olacak benim.
Anladım. Yani sen aslında bir bootcamp programında bir yıl kadar eğitim gördün. Ama ondan sonrasında sen bir CV hazırladın. Bazı şirketlere başvurular yaptın. Ancak mülakat aşamasına gelemedin. CV aşamasında elendin.
Evet.
Doğru anladım, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Olumlu geri dönüş olmadı şu ana kadar.
Case almış ama. Birkaç tane case almış.
Evet, birkaç tane case aldım.
Bunlar yani herhangi bir teknik mülakat yapmadan önce case gönderildi anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Sen bu case'leri yaptın, case'e baktılar ve sana ya olumlu ya da olumsuz peki geri bildirimler aldı mı bu şirketlerden? Yani neden reddedildiğine dair bir geri bildirim istedi mi peki bu şirketlerden?
Açıkçası şu aslında 2 hafta içerisinde oldu benim başvurularım. Hani çok fazla bir başvuru yaptığımda söylenemez. Hani mesela ilk yolladığım case üzerinden bir hafta geçti.
Hı hı.
Bu hafta sonundan sonra da açıkçası hani bir geri dönüş isteyeceğim.
Hı hı.
Şu ana kadar bir olumlu olumsuz geri dönüş olmadı onlar açısından ama hani olumsuz olarak buraya seçilmediniz diye farklı şirketlerden gelen geri bildirim oldu.
Hı hı. Anladım. Anladım. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen merak ettiklerini sor. Biz de aralarda sana geri bildirimler vermeye çalışalım. Belki anlattığın konulardan sana ya bunu böyle yapmasan daha iyi olurdu, şöyle yaparsan daha avantajlı olur gibi olabildiğince bilgi vermeye çalışalım. Senin bu süreçle alakalı ilk merak ettiğin şey nedir? Neye cevap arıyorsun ilk önce?
İlk önce açıkçası gireceğimiz yerin önemi. Hani bunun küçük şirket, büyük şirket veya bir startup proje. Bunun hayatımızda veya ilk iş tecrübesi olarak ne tür bir katkısı olacak, ne tür bir daha doğrusu başlamamız gereken yerin önemi nedir?
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ana başlığı bu aslında. Bunun hakkında bir sorun var size.
hı hı. Hı hı.
Tamam. Oğuz sen başla istersen.
Özer, ben başlayayım mı? Ha tamam, okey.
Evet, sen başla. Sonra ben devam ederim.
Yani bence burada Yusuf şöyle, yani doğru cevap aslında çalışılacak şirketten ziyade çalışılacak şirketteki insanların nasıl bir profile sahip olduğu. Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani siz işte ilk işinize girdiğinizde şirketten ziyade o şirkette çalışanlar size en önemli katkıyı sağlayacak insanlar aslında. Yani oradaki çalışan insanlar sana asıl katkıyı sağlayacak. O yüzden mutlaka çalışmak istenen şirketin önce bir çalışan profili incelemesi yapmak gerekiyor. Yani sen örneğin bir şirkete başvuruyorsun. Bu şirketteki çalışanları bir incelemek gerekir. Yani tecrübeli, işte yardımsever, böyle juniorlara daha katkı sağlamaya çalışan insanlar var mı yok mu? Yani bilgisinden istifade edebileceğin insanlar var mı yok mu? Bunlara bakmak oldukça önemli. Çünkü bu bilgi birikimiyle aslında bu insanlar seni besleyecek, seni geliştirecek. Kariyerine en önemli katkıyı belki burada çalıştığın arkadaşların yapacak. O yüzden bu önemli bir konu. Yani örneğin benim 10 yıldan fazla bir süre oldu sektörde ama ben hala yeni bir iş aradığım zaman, yeni bir iş değiştireceğim zaman ilk dikkat ettiğim şeylerin başında bu geliyor. Önce bir şirketteki profilleri araştırıyorum. Kendime değer katabileceğim tecrübeli insanlar var mı yok mu mutlaka buna bakıyorum. Hatta Richard Trendy diye bir adam var. Bunun hatta çok meşhur da bir lafı var işte herkes bilir bunu da. Odadaki en zeki kişi sen <laughs> yanlış odadasındır diye. O yüzden bu bence kariyerimizde önemli noktalardan bir tanesi diyebilirim. Ben bence şirketten ziyade çalışan profili yani benim ilk önerim bu olacaktır. İlk topu Özer'e atayım. Onun da önerileri var.
Evet. Oğuz'un söylediği şey çok doğru. Motivasyon açısından da önemli bu. Sadece senin öğreneceğin şeyler ve ilk sende kurum kültürü dediğimiz o algının nasıl gelişeceği açısından önemli bu. Çünkü sen ilk başladığında sektöre o genel bir şey olacak senin için. Bir genelleştirmeye çok yatkın olacaksın. İlk defa yaptığın için bütün her yer böyle mi acaba gibi bir izlenim yaratacak sende. O izlenimin güzel başlaması olumlu. Aynı zamanda tabii seninle ilgilenen bir senior'ın olması gerekiyor orada. Sen yine şey yaparsın, kendi kendine ilerlersin. Örneğin bir frontend developer olarak komponent yazabilirsin. İşte stillendirme yapabilirsin. Ama bazı noktalarda örneğin DevOps'ı ilgilendiren veya senin zorlanacağın, işte başka bir yerle entegre olduğunda challenge'lar yaşayacağın konular olacak mesela. İşte bu konularda bir senior'ın sana müdahil olması gerekiyor. Yardım edebiliyor olması gerekiyor. Ve kodlarını inceliyor olması lazım. Bu senin gelişimini çok daha hızlandıracaktır. İyi kod yazabilme ve ekip içinde çalışabilme kültürünü bu şekilde alacaksın aslında. İlk çalıştığın şirket bu açıdan önemli. Eğer doğru insanlarla çalışmak konusunu değerlendireceksek bu açıdan önemli. Bir de çalıştığın teknolojiler de önemli orada ilk başladığında. Sonuçta sen Bu teknolojilerle ilerleyeceksin. Uzun bir süre bu teknolojileri kullanacaksın. Bu muhtemelen birazdan şeyi de konuşacağız. Ne kadar çalışmalıyız ilk çalıştığımız şirkette, nasıl davranmalıyız vesaire gibi. Örneğin bir sene vesaire gibi çalışacağını düşünürsek mesela bu şirkette, o zaman senin bu teknolojilerde bir sene uzmanlaşacağın ve elinde sadece bu skill setlerin olacağını düşünürsek, dolayısıyla teknolojileri de iyi seçmek gerekiyor. Bu benim söyleyeceklerim bu kadar konuyla alakalı yani.
Hı hı.
Ya açıkçası tecrübe demişken de şimdi bazen duyuyorum hani işte küçük şirkette başlamak işte sizi daha çok çalışmaya yönlendirebilir. Hani büyük şirkete nazaran büyük şirketin de tabii ki kendine göre avantajları var ama hani işte büyük şirkette kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz ama küçük şirkette daha çok şey öğrenebilirsiniz diye şeyler duydum. Bunun doğruluk payı var mıdır? Hani küçük şirkette ya da şu kadar çalışmak daha iyidir. İşte her işe atılayım, her işte benim izim olsun düşüncesi doğru mudur? Bunu da açıkçası merak ediyorum.
Ben cevap vereyim.
Yani doğru yanları da var. Ben başlayayım istersen bu sefer.
Tamam, başla sen.
Yani doğru yanları da var bunun, yanlış yanları da var. Şimdi doğru yanı şu şekilde. Evet, bir teknolojiyle uğraşıcı olacaksın ve karşılaştığın problemleri bu büyük bir ihtimalle kendin çözüyor olacaksın küçük bir yerde. Bu açıdan faydalı olacak ve muhtemelen biraz daha böyle anahtar teslim projelerle uğraşma ihtimalim var. Evet, bu seni geliştirir ama bu çok uzun süre yapabileceğin bir şey değil. Eğer bunu yaptıktan sonra diyelim kariyerini freelancer olarak devam edeceksen harika bir path bu. Harika bir yol.
Hı hı.
Girersin bir sene boyunca, 2 sene boyunca neyse paket teslim projeler yaparsın, işte sunucuya atarsın, o kodu çalıştırırsın vesaire. Ama sonrasında büyük bir şirkete gittiğinde veya ben şöyle bir ekipte çalışmak istiyorum dediğinde o ekip senden direkt ekip çalışmasını, uyumluluk ve bazı skill setler arayacak, beceriler arayacak. Mesela agile becerisi arayacak, işte ondan sonra code review becerisi arayacak, ne bileyim test yazma becerisi arayacak. Bunları yalnızken çok oturtabilmen çoğu zaman mümkün olmuyor. Mümkün değil demeyelim, çoğu zaman mümkün olmuyor. Bu bir dezavantaj olacak. Ben bunu geçmişte direkt yaşamıştım. Ben mesela küçük şirketlerle başladım. Sonradan büyük şirketlere geçişim zor olmuştu. Çünkü bir kültürden geliyorsun. Dolayısıyla aranan kültürle tam uyuşmadığın gibi bir izlenime kapılabiliyor karşı taraf. Böyle bir şey yaşamıştım. Böyle bir risk var. Ama sana söylenenler de yanlış değil.
Hı hı. Ben de Özer'e katılıyorum Yusuf bu konuda.
Evet.
Yani biz ikimiz de ufak şirketlerde başladık. Birçok kişi belki ufak şirketlerde başlıyor. Çünkü görece düşündüğümüz zaman ufak şirketlere ilk işte girmek nispeten daha kolay olabiliyor. İşte büyük şirketlerin farklı işe alım süreçleri var, mülakat süreçleri bambaşka, onlardan da bahsederiz.
Daha zorlayıcı olabiliyor. Buralara girip ilk işinde buralarda tutunmak da zor olabiliyor açıkçası. Ama yine burada dediğim gibi ekip çok önemli bir faktör. Sen büyük bir şirkette çok güzel, doğru bir ekipte başlarsan senin için bambaşka bir tecrübe de olabilir. Yani ufak bir şirkette edindiğin tecrübeden çok daha farklı bir tecrübe de edinebilirsin. O yüzden çok yanlış değil sana söylenenler. Ama var yani büyük şirkette ilk işine başlayıp çok iyi yerlere gelen insanlar da var. Bu biraz kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Bir de dediğim gibi şirketin profili, o şirketteki projeler, işte çalışacağın ekip, o ekipteki insanların sana ne kadar destek olduğu gibi bir sürü faktör var. O yüzden bu konuyu böyle ben de özetleyebilirim.